Değerli arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde kapalı fonksiyonların türevinden bahsetmiştik. Hikayesini vermiştik ama örneklere geçememiştik. Ben istiyorum ki o hikayeyi kısacık bir hatırlatalım. Ondan sonra örneklerimize bakalım neler varmış. Şimdi biz f, x, y, z eşittir 0 formundaki fonksiyonlara kapalı fonksiyon diyoruz. Şu ana kadar görmüş olduğumuz bütün z eşittir f, x, y formundakilerin hepsi kapalı fonksiyon olarak ifade edilebilir. Yani z eksi f, x, y eşittir 0 olarak yazılabileceği için bu haliyle kapalı fonksiyonların formuna dönüştürmüş olabiliriz biz elimizdeki bütün verilen fonksiyonları. Fakat o haliyle yazılamayan fonksiyonlar da vardır. Örnek olsun diye sadece göstereyim şu aşağıda. Mesela burada ve şurada mesela z ln'li var. Daha önce de bahsetmiştim zaten. Bunlar da çekme anlamında z eşittir fx y formunda yazabileceğiniz fonksiyonlar olmayabiliyor bu fonksiyonlar. Dolayısıyla bizim o tarz fonksiyonlarda işte türev nasıl alınabilir? Oradaki işleyiş nasıl olacaktır? Biz burada onlardan bahsedeceğiz. Evet, hikayesini verelim arkadaşlar. F x, y, z eşittir 0 kapalı fonksiyonu ile verilen z eşittir fx, y fonksiyonunu göz önüne alalım. Fx ve fy türevleri sürekli ve fz'nin AB noktasındaki değeri sıfırdan farklı olsun. Zincir kuralından, evet, daha önce de bahsettim, hemen hızlıca hatırlatayım. F, x'e, y'ye, z'ye bağlı. Siz bunların hepsini de x'e bağlı olarak düşünebilirsiniz. Sadece şu aradaki ilişki yoktur. Geri kalan ilişkiler söz konusudur. Bu aradaki ilişki olmadığı için burada türev zaten sıfır gelecektir. Bir bakarsanız burada zaten ortaya çıkıyor. Siz f'ten x'e gitmek istiyorsunuz. 3 tane yolunuz var. F'ten x'e, x'ten x'e, f'ten y'ye, y'den x'e, f'ten z'ye ve z'den x'e eşittir 0. Ne yaptınız? Kısmi türev çalıştınız. Ve eşitliğin öbür tarafında da 0 var. Onun da x'e göre türevini aldınız. Orası da 0 çıktı zaten. Dolayısıyla bu eşitlik oradan yazılma arkadaşlar. Dikkat edersiniz. Şimdi <clears throat> bunu biraz daha düzenleyelim. X'in x'e göre türevi nedir? 1'dir. Y'nin x'e göre türevi de 0'dır. Neden? Çünkü y ile z x arasında herhangi bir ilişki yok. Burada dikkat edecekseniz arkadaşlar, z ile x, z ile y arasında ilişki söz konusu. Fakat x ile y arasında herhangi bir ilişki söz konusu değil. Dolayısıyla y'den x'e gidiş 0 olacaktır. O halde arkadaşlar şurası 1 oldu, burası 0 oldu. Şurası ortadaki ifade kalmadı. Burada ne yaptı? Attı karşıya, düzenledi, etti. Z'nin x'e göre kısmi türevi eşittir eksi f'in x'e göre kısmi türevi bölü f'in z'ye göre kısmi türevi olarak ifade edebiliriz biz bu türevimizi. Benzer işlemler yapılarak şöyle bir ağaçlandırma söz konusu olursa F'ten x'e, F'ten y'ye, F'ten z'ye ve bu üçünden de y'ye gidişler mümkün olabilir. Fakat burada gene az evvelki olduğu gibi x'ten y'ye gidiş nedir? Birbiriyle bağlantılı olmadığı için oradan türev 0 gelecektir. Y'nin türevinin y'ye göre türevi 1 olacaktır. Z'nin türevi zaten onu arıyoruz y'ye göre. Evet. Benzer hikayeyi burada yaparsak arkadaşlar o zaman da z'nin y'ye göre kısmi türevi eksi f'in y'ye göre f'in z'ye göre kısmi türevi olarak ifade edilebilir. Dolayısıyla şu iki türevden bize verilen kapalı fonksiyon kimse onun kısmi türevlerini x'e ve y'ye göre kısmi türevlerini çalışabiliriz arkadaşlar. Örnek olsun. Bakalım bakalım ne varmış bu örnekte. Z küp artı xy z artı x y kare eksi 1 eşittir 0 şeklinde verilmiş z fx y fonksiyonu. Burada z'nin x'e göre 1 1 ve z'nin y'ye göre 1 1 noktasındaki türevlerini istiyor bizden. <clears throat> Şimdi öncelikle şunu bir yazalım dedik. Normalde bunu sonunda yazabilirdik ama şimdi de yazsak olur. X'in ve y'nin 1 olması durumunda z'nin 0'a eşit olması söz konusu. Nereden yazıyoruz bunu biz? Şuradan yazıyoruz. X'in yerine götürüyoruz 1'i, y'nin yerine götürüyoruz 1'i yazıyoruz. Ve çıkan sonucu düzenleyip oradan z kaç çıkıyor elde ediyoruz. Buradan da z'nin 0 çıktığını öğrenmiş olduk. O bir dursun. O bir dursun. Şimdi biz gösterim olarak şöyle bir gösterim kullanabiliriz. Bunda hiçbir sakınca yok. Z'nin x'e göre kısmi türevinin 1, 1 noktasındaki değerini eksi f'in x'e göre türevi bölü f'in z'ye göre türevi 1, 1, 0 noktasında. Şimdi bak ne oldu? 1, 1 noktasındaki türevi. Evet, x ve y'nin 1, 1 olması durumu. Peki bu durumda z'li bir ifade varsa eğer ki var burada. O zaman z'nin yerine ne yazacaktık? Burada bakın hem x hem y hem z ile ifadeler olacak. İşte o yüzden zaten biz yukarıdaki z eşittir 0 elde ettik. Dolayısıyla bize verilen türev iki noktasındaki ikili türev aslında 3 noktalı türeve karşılık geliyor. Onun da değerini şuradan elde etmiş olduk. O halde arkadaşlar gelin kısmi türevleri bulalım. Ondan sonra x, y, z yerine gerekli değerler nelerse onları yazalım. F'in x'e göre kısmi türevi. Evet, bu z'ye bağlı 0 türevi. Bu evet x var burada, y çarpı z çıkar. Doğrudur. Evet. Burada da x çarpı y kare. Evet, x'e göre türevi de y kare olacaktır. Tamam, onu yazdık. Z'ye göre kısmi türev çalışalım. 3z kare. Bakın evet. Z'ye göre türev x çarpı y. Evet. Başka yok. Geri kalanlar sabit olduğu için türevi 0. Şimdi x gördüğünüz yere 1, y gördüğünüz yere 1, z gördüğünüz yere 0 yazarsanız eğer çıkan sonuçta eksi 1 olacaktır arkadaşlar. Bunlar bir gösterimdir. Farklı farklı gösterimleri görebilirsiniz farklı kaynaklarda. Hiçbir sakıncası yok. Farklı farklı gösterimleri de kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Z'nin y'ye göre kısmi türevine bakalım. Gene 1, 1 noktasındaki değerini istiyormuş. Biz gene 1, 1'i yerine yazdığımız zaman z'nin 0 çıktığını gördüğümüz için ne diyeceğiz? Eksi f'in y'ye göre kısmi türevi 1, 1, 0 noktasındaki değeri, f'in z'ye göre türevi 1, 1, 0 noktasındaki değeri diyeceğiz. Y'ye göre kısmi türev çalışıyoruz. Bakalım y'ye göre kısmi türev çalışınca burada y yok. Burada var. X çarpı z yapar. Evet. Burada 2xy yapar. Evet. Aşağıda z'ye göre türev yine yukarıdakiyle aynı gelecek. 3z kare artı xy. Dolayısıyla x, y, z gördüğümüz yere değerlerini yazarsak arkadaşlar 1, z'nin yerine 0 yaptık. Burası gitti. Burada 2 kaldı. 0 yazdık gitti. Burada 1 kaldı. Eksi de başında var. Eksi 2 olarak elde ediliyor sonuç. <clears throat> Evet. Gelelim buraya. Şimdi biz burada alternatif yol olarak şunu da yapabilirdik. Eğer mümkün olsaydı. Tabii onu bir incelemek lazım. Bu örnekte çalışıp çalışmayacağı biraz zor görünüyor ama yine de bakmak lazım. Kesinlikle vardır ya da kesinlikle yoktur diyemezsiniz. Eğer mümkünse Z'yi ne yaparsınız? Z eşittir fxy formunda yazmaya çalışırsınız şu kapalı fonksiyonu. Yazmaya çalıştıktan sonra o şekilde yazabildikten sonra ondan sonra yukarıda daha önce bahsettiğimiz gibi kısmi türevleri çalışabilirsiniz. Bunlar gayet güzel olabilir. Fakat eğer yazılamıyorsa o zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu bize verilen işte f'in şurada yazdığımız bakın z'nin x'e göre türevi veya z'nin y'ye göre türevi ifadelerini kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, bakalım bu örnekte ne varmış? Y, z eksi ln z eşittir x artı y olmak üzere z'nin x'e göre kısmi türevini bulalım demişiz. Şimdi ben kapalı fonksiyonların türevini anlatırken aslında arkadaşlar size iki tane yoldan bahsetmiştim. Tek değişkenli fonksiyonlarda kapalı fonksiyonların türevini tek değişkenli fonksiyonlarda kapalı fonksiyonların türevini anlatırken iki tane yoldan bahsetmiştim. Bir tanesi formülize yoldu. Yukarıdaki verdiğimiz gibi. İkinci yol ise şöyle olacaktı. Onu da birazdan anlatayım. Aynı benzer hikaye tek değişkenli fonksiyonlar için de anlatıldı size. Oraya bir bakın. Orada bir hatırlayın. Ondan sonra tekrar <clears throat> buradan kontrol ettiğiniz zaman çok daha güzel oturacaktır. Şimdi birincisi gayet klasik. Yukarıda bahsettiğimiz ifadeyi kullanmak. Yani z'nin x'e göre türevi eşittir eksi f'in x'e göre türevi bölü f'in z'ye göre türevi olarak yazabiliriz bunu. Tamam, yazdıktan sonra arkadaşlar <clears throat> eksi f'in x'e göre kısmi türevi, tabi bunları kapalı fonksiyon formuna yazmamız lazım. Hepsini bu tarafa toplayıp eşittir 0 dememiz lazım. Aldık onları aşağıda. Evet, aşağıda sadece x'li bir ifade var. O da türevi eksi 1 yapacaktır. Oldu, tamam.
Z'ye göre türev ise y eksi ln z'nin türevinden 1 bölü z gelecek. Güzel. Burada düzenlersek payda eşitlemesi vesairesi, sadeleştirmeler falan filan neler varsa yaptıktan sonra verilen fonksiyon şu hale geliyormuş arkadaşlar. Az evvelki örnekte olduğu gibi bizden isterse herhangi bir noktadaki türevde sorulabilirdi. Diyebilirdi yani x, y, z şu olsun falan diye. Ama önemli değil. Onlar da gene kolay. Fonksiyondan başka bir şey değil zaten. Götürüp yerine yazarsınız. İkinci yol da şudur. Gene arkadaşlar kapalı fonksiyon formuna getirirsiniz bunu. Eşittir 0 formuna yazdıktan sonra siz burada şuna dikkat edeceksiniz. Z dediğimiz, bakın Z dediğimiz X'e ve Y'ye bağlı. Aynı şuradaki gibi. X'e ve Y'ye bağlı. Y dediğimizin tamamen sabit. X ile alakası yok. X dediğimiz zaten X, evet. Biz X'e göre kısmi türev çalışıyoruz. Bakın dikkat. Dedim ya Z'nin X'e ve Y'ye bağlı bir fonksiyon olduğunu düşüneceksiniz. Yani Z'nin türevi gördüğünüz yerde Zx yazacaksınız. <clears throat> Aynı şurada yazdığımız gibi Zx yazacaksınız. Peki bakalım şimdi. Şimdi burada aldık. Hepsinin X'e göre kısmi türevlerini çalışıyoruz. Hepsinin X'e göre kısmi türevlerini yazarsak eğer, burada ne vardır? Y çarpı Z'nin türevi. Yani çarpımın türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi olarak da düşünebilirsiniz. Fakat burada y x'e bağlı olmadığı için direkt sabit gibi düşünüp z'nin x'e göre türevi olarak da yazabilirsiniz. İkisi de aynı yola çıkacak arkadaşlar. Evet, genelde x ve z beraber olursa biz çarpım türevini uygularsak daha rahat ederiz. Çünkü zaten orada iki tane fonksiyon, yani x de x'e bağlı birer fonksiyon olduğu için x, x kare vesaire gibi o ayrı bir şey. O zaman daha rahat olur tabii onu yapabilmek. Burada sabit zaten sıkıntı yok. Evet, y çarpı z de x'e göre kısmi türevi. Tamam. Ln z'nin türevi. X'e göre çalışıyorum. Nedir? Z'nin türevi bölü z olacaktır. Evet. X'in türevi evet 1. Eksi var başında, unutmayalım. Y'nin türevi 0 zaten. Tamam. Şimdi buradan biz şunu yakaladık. Y çarpı z'de x'e göre türev eksi z'de x'e göre türev bölü z eksi 1 eşittir 0 ifadesini yakaladık. Gelin her tarafta z'de x'e göre kısmi türev ifadelerini bir çekelim, yazalım bakalım. O zaman ne olacak? Y eksi 1 bölü z, evet 1 de atalım karşıya, eşittir 1 oldu. Biz zaten zx aradığımız için onu yalnız bırakırsak, düzenlememizi yaparsak neyi bulmuş oluruz? Z bölü yz eksi 1. Bakalım yukarıda da aynı mı? Evet. Z bölü yz eksi 1. Gördüğünüz gibi ikisi de güzelce çalışıyor. Birinde verilen bir formül var, orada kullanıyorsunuz. Birinde ise bir formülde bağlı değilsiniz. Tercih sizin. Hangisini kullanmak isterseniz, hangisi hoşunuza giderse. Genelde sizler bunu seviyorsunuz. İlk birinci yolu seviyorsunuz. Fakat burada bir formülize bir durum söz konusu. Karışabilir. Karışırsa o zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. <clears throat> Dolayısıyla gene söylüyorum, gene tercih sizin yani. Ben şu ikinciyi daha çok severim her zaman. Ama keyif sizin.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bir diğer örnekte şöyle. W x kare artı y kare artı z kare. Z kare de eksi x çarpı y artı yz artı y küp eksi 1 eşittir 0. Ve x ile y bağımsız değişkenler. Yani z eşittir fxy formunda diyor. X, y, z eşittir 2, eksi 1 ve 1 noktasında omega'nın x'e göre türevini hesaplayınız demiş. Şimdi olayı öncelikle bir anlamak lazım. Öyle mi? Bu adam neden bahsediyor? Ne diyor bize? Yani iki tane şey yazmış buraya. Birincisi W'lu bir şey var. Öteki kapalı bir fonksiyon söz konusu. He? Önce bakın W'da x'e göre türev çalışacağımız için gideriz W'ya. X'e göre kısmi türev alırız. X'e göre kısmi türev alırken Z dediğimiz x'e bağlı ama y dediğimizin hiçbir x ile alakası söz konusu değil. Anlaştık mı? Buna dikkat edeceğiz. Evet, bakalım şu kapalı fonksiyon nerede işimize yarayacak? Acaba ne zaman lazım bize? Kullanacak mıyız onu? İlla ki kullanacağız. Boşuna vermemişler ama öncelikle bir bakalım bakalım ne yapacağız? Nerede lazım bize? Evet. W'da x'e göre kısmi türev. Gittik. Evet. Şöyle bir gösterim kullanabiliriz. Evet. X'e göre türev alıyorum. 2x, evet. Artı y karenin x'e göre türevi 0. Güzel. Z kare. He, z kare ne yapar? Bileşke fonksiyon gibi düşünebilirsiniz. Üstü başa indir, üstü bir azaltarak yaz ve içinin türevi. Yani 2 çarpı z çarpı z de x'e göre kısmi türev. 2 çarpı z çarpı z de x'e göre kısmi türev olarak yazabilirsiniz bunu. Güzel. Bakın şurada z de x'e göre kısmi türev ortaya çıktı. Ne yapacağız bunu biz? Bitti mi? Bitmez, bitemez. Çünkü olmadı yani, bir şey eksik gibi. He, anladım. Kapalı fonksiyon vermiş bize bak burada. Buradan biz zx elde edebiliriz, bulabiliriz. Öyle değil mi? He, tamam. Şimdi anlaşıldı mevzu. He, az evvel tam olmamış demek ki. Evet. Z de x'e göre kısmi türev ifadesini gideriz. Kapalı fonksiyondan elde ederiz. Ondan sonra getirir burada yerine yazarız. İster fonksiyonunu kullanın, ister benim ikinci yol diye bahsettiğim yolu kullanın. Hiçbirinde fark etmiyor. Burada ne yapmışım ben? X'in ikinci yolu kullanmışım. Eğer ezberiniz kuvvetliyse siz bilirsiniz. Evet. Evet, burada ne olur arkadaşlar? Z küp. Yani şu ifade bakın, şu ifade. Bunun x'e göre kısmi türevini çalışıyorum. Bakın. 3 z kare çarpı z'nin x'e göre türevi. Evet. X çarpı y'nin türevinden ne gelecek? Y gelecek. Evet. Y çarpı z'nin türevinden de y çarpı z de x'e göre türev gelecek. Evet. Y küp ve eksi 1 ne oldu? X'e göre 0 oldu bunlar. Tamam, burada z de x'e göre türev parantezini alalım. Ne oldu? 3z kare artı y eşittir. At karşıya y oldu. Onu da karşıya atarsam z'de x'e göre türev y bölü 3z kare artı y olacaktır. Şimdi ben şuradaki w'daki x'e göre kısmi türev ifadesine 1 demiştim. Şurada bir de z'de x'e göre türev bulmuştuk. Ona da şurada 2 demişiz. Evet. Şimdi gelin 1 ifadesinde 2'yi yerine yazalım. 1 ifadesinde 2'yi yerine yazarsak eğer ne oluyor arkadaşlar? Bakalım ne oluyor? W'de x'e göre türev eşittir 2 tane x artı 2 tane z çarpı z'de x'e göre türev vardı burada hatırlarsanız. Bakın 1'e z'de x'e göre türev vardı. Onu da getirdik buradan yerine yazdık. Y bölü 3z kare artı y olarak elde edilir. Bizden ne istiyor bu arkadaş? 2, eksi 1 ve 1 noktasındaki değerler isteniyor. Güzel. Şimdi gidelim. 2, eksi 1 ve 1 noktasındaki değerleri yerine yazalım. X gördüğümüz yere 2, Y gördüğümüz yere eksi 1, Z gördüğümüz yere 1 yazarsak eğer o zaman da işte falan filan hop sonuç bu şekliyle 3 olarak elde ediliyormuş arkadaşlar. Evet. Tam diferansiyeller diyelim ve şimdilik burada kalalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.